Evet arkadaşlar, çok özür dilerim. Bir 2-3 dakika müsaadenizi istiyorum. Öncelikle Furkan'ın yeni yaşını kutlarım. Bugün doğum günüymüş. Onu tebrik ederim. Metin de benim evlilik yıl dönümüymüş. Evet, benim eşimle 14. evlilik yıldönümümüz bir hafta falan var. Bir ay falan. Sevgili arkadaşlar, bugün niye buradayız? Biz büyük bir camiayız. İçinizde buraya yeni katılanlar var, bizde yeni olanlar var. Biz hepimiz Göztepe sevdalılarıyız. Bizim burada olma tek sebebimiz sizlere olan sevgimiz ve güvencimiz. Onun için buradayız. Size çok kısa olarak Altay maçının sizler için normal maç olduğunu biliyorum ben. Onda şüphem yok ama bizim için birazcık Altay maçının farklılığı var. Size çok kısa Altay'la bizim ilişkimizi anlatmak istiyorum biliyorsunuz. Çok kısa olarak anlatacağım. Altay 1914 yılında kuruldu. Altay'ı kuranlar arasında merhum Cumhurbaşkanı Celal Bayar vardı. Merhum Başbakan Adnan Menderes vardı. Merhum Başbakan Şükrü Saraçoğlu vardı. Ve İzmir Valisi 16 Ocak 1914'te Altay'ı kurdu. Hep soruyorlar. Diyorlar ki Göztepe'nin isyan ruhu nereden geliyor? Göztepe'nin isyan ruhu Mart 1925'te geliyor. Mart 1925'te o Altay'ı kuranlar ve Altay'ı yürüten zengin çocukları diyelim, abiyer tabirle, Göztepe'li genç kardeşleri hep aşağılıyorlar. Onları hor görüyorlar gençleri. Ve gençler de bir gün Mart ayında Aydın'dan dönerken diyorlar ki artık biz bu Altay'ın zengin çocuklarıyla beraber olmak istemiyoruz. Kendi kulübümüzü kuralım diyorlar. Ve 14 Haziran'da resmi imzası atılıyor. O isyan ruhunu ilk taşıyan çocuklar, tabii Allah rahmet eylesin büyükler diyelim, ve Göztepe'yi kuruyorlar. Ve işlerinden birisi sahildeki binasını veriyor Göztepe'ye. Göztepe'nin yeri ve parası olmadığı için. Arkasından isyan ruhu büyüyor, büyüyor, büyüyor. 91 yılında ilk defa Altay küme düşüyor. O güne kadar Altay hep Süper Lig'de oynuyor, hiç düşmemiş. Süper Lig takımı. Altay küme düşüyor. Arada bir ufak bir anekdot daha var. 1967 sezonunda Türkiye'de Anadolu'ya Federasyon Kupası ilk defa nasip oluyor, biliyor musunuz? Finali Göztepe ile Altay oynuyor. Göztepe çok güzel başlıyor. 2-0 maçı önde gidiyor. Son 10 dakikada iki tane talihsiz gol yiyor. Maç 2-2 bitiyor. İşte yukarıdaki de demek zengin çocukları seviyor. Yazı turu atılıyor ve inanın yine yazı turuyu Altay kazanıyor. Ve biz yine kupayı kaybediyoruz. Anadolu'ya ilk kupayı Altay getiriyor. Ardından 91 yılı oluyor. Altay ilk defa küme düşünce Altay'ın zenginler hepsi birleşiyorlar. Rıdvan Burteç'in Allah rahmet eylesin onun başkanlığında Altay'ı tekrar Süper Lig'e çıkarmak için efsane bir yönetim kuruyorlar. O yıllarda ben 22 yaşındaydım. Ve ilk defa Özdemir Bey amca, Allah rahmet eylesin, beni yönetim kuruluna aldı. Ve biz Altay'la son maça kadar mücadele ettik ve bir puanla şampiyonluğu kaçırdık. Ama arada bir maç vardı, 2-2 bitti o maç. O maçta Göztepe iyi oynadı. Sarı Adnan vardı. Hocam bilirsiniz, Galatasaraylıdır. Sizin jenerasyonunuzdandır. Ben yöneticiyim ama Adnan abi derdim ben. Bizden çok büyüktü ve çok severdik. Adnan abi o gün çok güzel bir tane demi voleyle maçı 1-1 yaptı. 70. dakikada orta sahanın kale sahası arasında orta yuvarlakta sağda bir top yakaladı Adnan abi. Topu, o zaman da ben tribünde soldayım. Kale çizgisi sıfırım. Geldi topu çevirdi, geldi. Bir vurdu, 2-1 öne geçtik. Ama yine işte o Altay lobisi, o Altay kuvvetli adamları yine biz garibanları ezdi ve bir tane faulden bir gol yedik. Maç 2-2 bitti. Göztepe şampiyonluğu kaçırdı. Bakın arkadaşlar, o gün 91 yılından bugün 2014 yılına geldik. Arada 25 yıl gibi bir zaman geçti. O 25 yıl zaman içinde rahmetli Özdemir Bey amca unutuldu. Rıdvan Burteçin unutuldu. O yönetimde Esin Özgener vardı, Allah rahmet eylesin. Hocaları hatırlamaz kimse. O sezon Göztepe hocası kim olduğu kimsenin aklında bile değildi. Ama bir şey unutulmadı, onu gördüm ben. Kim unutulmadı biliyor musunuz? Sarı Adnan unutulmadı. Yenmesek bile, kazanamasak bile o gün sahada mücadele eden kişi kendisiydi. Ve efsane oldu. Açılış gününde Adnan Sümer Tesisleri'nde en çok fotoğraf çektirilen kişi Adnan'dı. Sarı Adnan'dı. Önünüzde tarihi bir gün var. Bu maçı kazanın, efsane olun. Ve inanın aradan 25 yıl geçecek. Bir gün eşinizle, çocuğunuzla, torunlarınızla yemek yerken bir adam gelecek yanınıza. Sizden yaşça küçük. Ya abi, Oğuzhan abi, Cihan abi işte, Metin abi fotoğraf çektirebilir miyiz diyecek. Niye biliyor musunuz? Bugün Altay'ı yendiniz. Sizden bir şey rica ediyorum. Bizim için oynamayın. Göztepe için oynamayın. Ama çarşamba günü bence kendiniz için oynayın. Tarih olma fırsatı önünüzde. O maçı kazanırsanız inanın 25 yıl sonra nasıl Adnan abi herkes fotoğraf çektirdi, aynı fotoğraf çektirme sizin yanınıza gelecek. Ve dersiniz ya yaşlı bir Göztepe'li abimiz o zaman bize bunu söylemiş dersiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Allah yanınızda olsun.